Gofret, anneciğim gel. Gel kızım. Gel kızım. Bak ne var burada. Geç, geç anneciğim. Geç anneciğim. Evinle ilk tanışman.
Evet.
Hadi. Hadi kızım. Hadi gel.
Nereye gidiyoruz tavşan?
Ay ortamdan geçti. Gel anneciğim. Gofret. Gofret. Gel. Gel kızım. Gel anneciğim. Gel. Gel. Aferin. Hadi kızım. Eriyorum şu an. Anneciğim tam bir şey yok. Öldüm sadece. <laughs> Ay nasıl acıkmış.